Nehir evine çıkmak için asansöre bindiğinde kapılar aniden kapandı. Tam o sırada içerideki küçük çocuk Cafer altına kaçırdı ve dayanılmaz bir koku yayıldı. Nehir'in asansörden inip bir sonrakini beklemesine neden oldu. Tekrar bindiğinde içeri öğrencilerinden oluşan kalabalık bir grup doluştu ve etrafa gürültü saçıldı. Nehir kısa bir süre dayanabileceğini düşündü ama fazla yük uyarısı çalınca utanarak dışarı çıktı ve tekrar sıradaki asansörü beklemeye başladı. Bu sırada yanında kedisiyle başka bir kız geldi ve asansöre binmeye çalıştı. Kedi direnince büyük çabayla onu içeri itebildi. İçeride dehşet bir hatunla karşılaştı ve gözlerini yere indirdi. Kadının çantasına yanlışlıkla dokununca kadın öfkeyle bağırdı. Tam o anda Nehir'in etrafında kırmızı bir halı belirdi ve bir düğün alayı ortaya çıktı. Nehir onlarla iletişim kurmak istedi fakat azarlandı. İçinde bir burukluk oluştu. Neden hep iyi olmaya çalışıyorum ki diye geçirdi aklından. Bu kez yaklaşanlara karşı içindeki karanlığı serbest bıraktı ve korkutucu bir cadıya dönüştü. Asansör kapısı tekrar açıldığında hemen içeri fırladı. Siniri içeri giren hamile bir kadını görünce hafifledi fakat kadın onu sertçe dışarı itti. Nehir artık iyi biri olmanın anlamı olmadığını düşündü. Derken kadın yanında bir köpekle ona korku saldı. Nehir çığlık attı ama kadın telefonuna gömülmüştü. Öfkesiyle bir kurda dönüştü fakat karşısına yaşlı bir nine çıkınca yeniden yumuşadı ve eski haline döndü.